Bir görelim mi? Uygulama sorumuz vardı namazla ilgili.
Muhsin Bey, benim hocamıza namazla ilgili bir sorum olacak. Benim eşim namaza başladı ama namazları çok hızlı kılıyor. Sureleri çok hızlı okuyor. Rükûyu çok hızlı yapıyor. Secdeyi hızlı yapıyor. Yani benim on beş dakikada kıldığım namazı kendisi beş dakikada bitiriyor. Kaç defa uyardım, bak namazı çok hızlı kılıyorsun, namazın kabul olmaz diyorum. Ama beni dinlemiyor hocam. Çok hızlı kılınan namaz kabul olur mu olmaz mı?
Eşim namaza başladı ama namazı çok hızlı kılıyor. Sureleri hızlı okuyor, rükûyu hızlı yapıyor, secdeyi hızlı yapıyor. Benim on on beş dakikada kıldığım namazı kendisi üç beş dakikada bitiriyor. Namazı kabul olur mu olmaz mı diye soruyor. Bir görelim bakalım hızlı namaz nasıl kılınıyor. Bir görelim ekranda. Hocamızın cevaplarını o yorum e, namaz üzerinden yorumlayalım. Bakın hocam. Evet, birinci rekat bitti. Fatiha'yı okuyor şu anda. O zamm-ı sure okunmadan, yani tesbihatlar da burada nasıl yetişiyor hızlı hızlı. Evet. Tekrar görelim. Subhaneke'yi okuyacak. Yani <laughs> evet, biraz hızlı. Hocam tadil erken oluyor mu mesela bu hızlı namazda? Rükûlar, secdeler oluyor mu? Hepsini hızlı yapıyor diyor izleyicimiz. Ne diyorsunuz hocam, bu namaz olur mu?
Yani hanımefendinin e, şikayeti de bu şimdi ekranda gördüğümüz kişi gibi ise olmaz. Hanımefendi haklı. E, böyle değil. Yani bakın burada ne kıraat tam, ne efendim e, tadili erkan yok. Bakın tadili erkana farz diyen <clears throat> İslam uleması var. Farz diyen. E, hatırlarsanız Muhsin Bey, Suudi Arabistan'daki imamlar daha çok böyle farz diye düşün, ona göre hareket ederler.
Doğru.
Yani e, kıyam, kıraat, rüku oldukça yavaştır.
Doğru.
Yani temkinlidir. Tadil erkana riayet ederler. E, Maliki mezhebinde farzdır. Yani e, tadili erkan. Bizde de bizde de vaciptir yani. Bizde de aşağı değil yani. Ama bizim bu şekilde namaz kılmamız olmaz, caiz değil. Nedir tadili erkan, nedir? E, şimdi bir kere ayakta e, Fatiha, o işin kıraat kısmı, Fatiha'yı, Zamm-ı Sure'yi kıraat olacak şekilde okumalıyım. Böyle gelişigüzel Ne dedin ya Allah aşkına, böyle olur mu ya? Böyle kıraatin sahih olacak şekilde okumam lazım. Bir, rükûa vardım, e, belim e, dümdüz hale gelmelidir. Başım, gözlerim ayaklarıma bakacaktır ben rükûdayken. E, yani e, e, alelacele hemen rükûa varır varmaz bu, bunlar olmaz. Bu tadil erkan yok burada. Tadil erkanı bilerek yapmayan kişinin namazı reddolunur. O namazı tekrar etmek icap eder. Evet efendim. Hanımefendinin eğer şikayeti de böyleyse o zaman hanımefendi haklıdır. Ama e, çabuk kılar ama yine de o, erkan yerini bulacak olursa mesele yok. Yani o on beş dakikada kılıyor, bu beş dakikada, sekiz dakikada kılıyor. E, illa dakikaya vurarak e, netice çıkarmamız mümkün değil. E, bakarsın ki e, tadil erkana uyuyorsa e, sahih de olmuş olabilir ama şimdi bu ekranda gördüğümüz arkadaşın kıldığı namazda ne kıraat tam olur, ne tadil erkan yerini buluyor. O yüzden olmaz, böyle namaz olmaz vesselam.
Hocam şöyle bir hadis-i şerif mi vardı, yanlış mı hatırlıyorum? Hırsızlı, insanların hırsızlıktaki en ileri olanı kendi namazından çalandır. Böyle bir hadis-i şerif var mıydı?
Var, böyle bir hadis-i şerif var. E, o, o nedir? O hiç olmazsa yine namaz bozulmaz da mekruh olur. Yana böyle bakması. O namaz kılarken yana böyle bakıyor.
He.
E, ama göksünü kıbleden çevir, e, o, o mekruhtur.
Ha, bu hiç olmuyor diyorsunuz.
Yani yana böyle bakması, gözünün gitmesi o e, namazdan şeytanın çaldığı kısımdır diye böyle bir hadis-i şerif var. E, ama göksünü kıbleden çevirirse o zaman namaz bozulmuş olur.
Anladım.
E, efendim,
Hocam ekrana geldi şu anda bahsettiğiniz mesela, bakın şu anda yukarıya bakıyor mesela.
tadil-i erkan
Şu anda tavana bakıyor namaz kılarken.
olmaz, bu, bu olmaz. Yani bu namaz bozulmaz da namaz mekruh olur. Bu davranışla namaz mekruh olur.
Arada gözlerini kapatıyor, okumaya devam ediyor kıyamdayken.
Bak,
Olmaz diyorsunuz.
göz, gözümüz nerede, ne zaman, nasıl olacak? Bakın, yani kıyamdayken gözlerim secde yerine bakacak. Rükudayken ayaklarıma bakacağım. Otururken kucağıma bakacağım. Ee, efendim sağa sola selam verirken omuzlarıma bakacağım.
Evet. Demek ki semaya bakmak olmaz. Hani yukarıya gözlerimizi böyle başımızı yukarıya kaldırırız. Semaya bakmayacağız.
Yok efendim, mekruhtur bu.
Emre başka ne vardı? <clears throat> Bakalım hocamıza soralım yeri gelmişken.
Doğru efendim.
Bu arada ikinci şifreyi paylaşmadık değil mi biz?
<clears throat> Hocam burada ne yapacak? Bir izleyicimiz de sormuştu ya, bir hanımefendi, Deniz Hanım'dı galiba.
Efendim.
Ya namaz kılarken başkaları geldiğinde ben maalesef dikkatim onlara kayıyor demişti. Bakın öyle bir uygulama var şu anda. Yani beyefendi namaz kılıyor ama arkadan gelen cemaate böyle hani çaktırmadan dikkati kayboluyor. Onlara bakıyor. Yani kimdi, kim geldi yanıma, acaba tanıyor muyum? Üzerinde ne var, kıyafeti nasıl, namazı nasıl kılıyor?
E bu olmaz tabii. Ol, olmaz böyle efendim. Ha, yanlış bu, namaz değil yani.
Ama bu da varmış demek ki hocam. Çünkü Deniz Hanım da buna benzer bir soru sormuştu. Telefonla bağlandı. Bakın yanında gelen kardeşimize bakacak şimdi. Cep telefonuyla ilgileniyor. O da ona bakıyor. Nereye bakıyor acaba diye cep telefonunda. Yanında bir başka cemaat var, ona bakıyor.
Mevlana'nın anlattığı, Muhsin Bey, Mevlana'nın anlattığı bir hikaye var. Dört kişi camiye giriyor, namaza duruyorlar.
Evet.
Birincisi oradan müezzin geçiyormuş. Hey müezzin efendi, ezanı okudun mu diyor. Yanındaki diyor ki ya sen namazdasın ya, sen namazın bozuldu senin diyor. Bak ikinci böyle diyor. Birinci böyle dediği için bozuldu. İkincisi de öyle söyledi. Üçüncüsü ya senin namazın da bozuldu dedi. Dördüncü beni sizin durumuna, <laughs> durumunuza düşürmeyen Allah'a hamd ederim dedi. Dördünün de namazı hiç sebep olmaksızın bozulup gitti yani. <laughs> Şimdi bakın bu olmaz bu.
Allah Allah.
Yani böyle yani mekruhu aşıyor neredeyse mekruh.
Hocam bu peki mekruh aşıyor diyorsun. Bu böyle namaz olmaz. Sağa sola bakmayalım.
Evet efendim.
Mekruh olur diyorsunuz. Başka görüntü var mı Emre? Namazı bozan durumlarla burada ne var bakalım? Burada ne var acaba? Bu hızlı kılınan namazla ilgili bir şey galiba, değil mi? Başka ne var görebileceğimiz? Ha, hocam secde. Hocam secdeyi doğru mu yapıyor şu anda?
Evet.
Bakın hocam. Secde. O kadar hızlı kılıyor ki secde arasında nefes almıyor.
Yani ya değil mi? İki secdenin arasında işte tadil-i erkan o bak.
O kadar nefes almıyor.
İki secdenin arasında oturacak, Sübhane Rabbiyel Azim diyecek kadar oturacak. Öyle bir şey yok. Oturmuyor. Oturmuyor. Hele hiç durma hiç yok. Böyle olmaz efendim, bu namaz değil yani. Namaz değil böyle.
Evet. Başka ne vardı sevgili Emre? Bir bakalım. Bu da doğrusu bakın. Sevgili Emrah şimdi doğrusunu yapıyor. Emrah sevgiler buradan izliyorsa selam edelim Emrah kardeşimize. Olması gereken bu diyor Emrah. Öyle mi hocam? Bakın iki secde arasında nefes alıyor. Bakın şimdi Allahu Ekber.
Hah tamam.
Subhan Rabbiyel bekledi.
Hah gayet. Hah, gayet güzel tamam. Bu doğru.
Tekrar secdeye gitti.
En azından bir Subhanallah diyecek kadar bekledi.
Tamam efendim.
Bu da doğru. Hocam bir başka hata, yanlış ya da ne dersiniz bilmiyorum.
Doğru. Doğru.
Ee, yani mekruh mu olur ne olur onu siz söyleyin lütfen. Burun, alın yere değiyor da burun yere değmiyor secdede. Burun havada.
Yani burnun da yere değmesi lazım. Bak bu olmaz. Yan, bu da yanlış.
Yanlış.
Gerçi namaz fasid olmaz ama namaz fasid olmaz ama usulü adabı da böyle değildir. Alınla burun beraber yere değecek.
Alın ve burun. Yine Efendimizin bir hadis-i şerif var değil mi hocam? Hani alın burun bir sayılıyor.
Evet.
Ee, iki eller bir sayılıyor.
Doğru efendim. Doğru. Hah. Şimdi doğru.
Dizler iki bir sayılıyor.
Evet efendim.
Ayaklar bir sayılıyor.
Doğrusunu yap.
Yedi uzuv mutlaka yere temas edecek.
Ha. Yedi uzuv. Tamam.
Yedi uzuv. Doğrusu bu.
Doğru efendim.
Emrah şu an doğrusunu gösteriyor. Evet. Sevgili Emre başka var mı? Yanlış. Ha, kollar. Güzel, bu da güzel. Hocam şimdi Emrah namaz kılarken kollarını böyle yere yapıştırıyor. Secde mahalline yapıştırıyor. Bu doğru mu?
Kad-
Evet. Bu da doğru değil. Doğrusunu göreceğiz şimdi. Bakın olması gereken bu. Kollar açık. Hani oradan kedi geçebilmeli. Hani öyle örnek verilir ya. Kollar yukarıda olacak. Oradan kedi geçebilecek kadar bir açıklık olmalı, boşluk olmalı. Yanlışı gördük. Doğrusu da bu. Hanımefendiler secde mahalline yapıştırıyorlar değil mi kollarını koyduklarında? Onu da göreceğiz biraz sonra. Varsa hanımları da görelim sevgili Emre. Hanımlar namaz kılarken bu hataları yapıyorlar mı? Onu da görelim varsa. Bakın. Bu yanlış kısmı. Evet. Tekbir getirdi. Doğrusunu göreceğiz. Evet. Hiza bu şekilde olmalı demek ki. İlki yanlıştı. Doğrusu bu. Geçelim. Diğerine geçelim. Bu doğrusu. Başka? Yanlışı görüyoruz şimdi. Burada ne olacak acaba? Bakalım. Ha, çok eğildi. Tamam. Rükû. Evet. Rükûda erkekler gibi eğildi. O yanlış sayılıyor demek ki. Doğrusunu göreceğiz. Bakın. Doğrusu neymiş?
Doğrusu bu. Doğrusu bu.
Doğru. Bu doğru.
Bu doğru.
Ee, erkekler böyle yaparsa doğru değil, kadınlarınki böyle doğru.
Devam edelim sevgili Emre. Başka ne var? Ha, burada duralım. Burada do, do, durduralım burada Emre. Şimdi bakın biraz evvel hani Emrah namaz kıldırırken gördük ya, kolları, dirsek hepsi halıya yapışıktı.
Evet.
Secde mahalline yapışıktı hocam. Hanımefendilerde de bu yanlış değil mi? Yani erkekler gibi kılıyor şu anda.
Doğru. Bu da e, işte erkeğinki olsa doğru ama hanım için yanlış.
Erkek için bu doğru. Bu şekil erkek için doğru. Hanımefendiler için yanlış.
Kadın için yanlış.
Evet. Doğrusu bu.
Yanlış. Evet.
Hanımefendiler için bu doğru.
Ha, şimdi, şimdi doğru.
Erkekler için de bu yanlış.
Tamam.
Evet.
Tamam efendim.
Güzel. Başka var mı sevgili Emre? Ayaklarla ilgili bir... Heh. Burada bakalım ne göreceğiz. Ben de bekliyorum. Bilmiyorum şu an ne göreceğiz. Hızlı namaz. Bir hayli hızlı.
Olmaz. Bu hiç tadil, hiç tadil erkan yok. Olmadı.
Çok hızlı. Hocam olmadı diyor. Bu namaz olmaz diyor. Tadil erkan yerine gelmedi.
Yo, olmaz, yok. Secdede olmuyor. Rükuda olmuyor. Evet hiç. Yani bu, bu kıraat ne zaman okundu? Evet.
Doğrusu geliyor hocam. Semiyallahu limen hamide. Rabbena ve lekel hamd. Bakın bekledi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bekliyor bakın, hemen gitmiyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ayağa kalkacak.
Güzel. Oo tamam. İki secde arasındaki duruş da normal. Gayet güzel. Doğru efendim.
Doğrusu bu. Bir tane kalmış. Ona da bir bakalım. Bunlar faydalı oluyor. Görerek öğrenmek daha etkili sanki hocam. Evet Emrah, sevgili Emrah.
Doğru efendim. Doğru.
Burada ne var? Arkadan bir başka cemaat geldi. <laughs> Aha hocam. Merak etti, dönüp baktı kim diye hocam. Ya istemsizce ya da
Ya. Ee,
namaz bozuldu mu?
bozulmadı da mekruh oldu. Çünkü gerçi göksünü de çevirdi ama göksünü tam çevirmediği için bozul, bozulmadı da mekruh oldu.
Çevirdi. Bayağı döndü hocam.
Boynu tutulacak.
Ama göksü hala kıblede.
Göğsü hala kıblede. Hocam göğsüyle beraber dönerse mi bozulur?
Öyle oluyor evet efendim.
Evet.
Evet.
O şekilde namaz tamamen bozulur. Var mı başka? Bu neymiş bakalım? Buradaki yanlış neymiş? Ha, ayaklar. Hocam ayakların pozisyonuna bakar mısınız? Çok yapışık değil mi birbirine? Tamamen birleştirmiş ayaklara bakalım hocam burada.
E, yanlış. Dört parmak arasına sığacak kadar e, genişlikte olun. Yani askerlikte böyle e, biri sağa biri sola bakar. Öyle de değil. Askerlikteki gibi de değil. Biz askerliğin etkisiyle bazen de öyle yapıyoruz herhalde. Efendim şöyle e, paralel, iki ayak birbirine paralel kıbleye yönelik ama araları da dört parmak sığacak kadar olacak.
Dört parmak. Dört parmak sığacak kadar. Çok da açmayacağız böyle.
Evet.
İyice böyle açmayacağız yani. Doğrusu bu.
Evet.
İlk gösterilen yanlıştı.
Doğru efendim. Ha.
Şöyle değil yani, değil mi? Bakın. Şöyle değil. Bu da fazla açtı mesela. Bak çok açtı şu anda. Ayakları fazla açtı. Evet. Bu kadar da açılmayacak. Dört parmak. Peki.
Evet.
Ben şifreyi vereyim, ondan sonra devam edelim. Şifre <laughs> geçiyor. Hocam müsaade buyursanız son, ikinci şifreyi paylaşayım. Bir hayli geçirdik ikinci şifreyi çünkü.